Hoş geldiniz sayın seyirciler. Resim gibi bir akşam bizleri bekliyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hava açık, saha futbol oynamaya müsait. Sonuca sadece sahadaki futbolun etki edeceği türden bir maç için gereken her şey hazır. Beklentiler ve ses seviyesi hızla yükseliyor. İşler ciddileşmeye başladı. Maç başladı. Beşiktaş, Samsunspor'a karşı.
İyi bir kontratak fırsatı.
Çok önemli bir müdahale. Van Drongelen. Eyüp Aydın. Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi. Fırsat yaratmayı başar ve şut! Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Teknik direktörün tepkileri her şeyi anlatır cinsten. Kesinlikle gol bekliyordu.
Pas isabetsiz. Enfes oynadı. Deniyor. Gol! Beşiktaş'ın golü. Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Acı bir ders. Dikkatin dağılmaması gerekiyor. Dağılırsa da böyle sonuçlar doğuyor.
After fourteen minutes is number ten, Tammy Abraham. Tammy Abraham. Tammy Abraham.
Beşiktaş harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Büyük şans. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Yani ne oldu ben de anlamadım.
Araya girdi. Güzel hamle. Sorunsuz uzaklaştırdı. Salih Uçan. Salih Uçan. Muhteşem. Değerli, çok değerli bir gol. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Zamana da alana da sahip olduğu fırsatı değerlendirmeyi başardı.
The goal scorer for Besiktas after twenty-two minutes is number eight.
Güzel bitirişti ama savunma hattı koşuyu durdurma konusunda daha iyi bir iş çıkarabilirdi. Artık ne yapmaya çalıştılar bilmiyorum ama işe yaramadı.
Beşiktaş skoru iki sıfır yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Son vuruş. Top ağlarda. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
The goal scorer for Besiktas after twenty-six minutes is number nineteen.
Beklediğimiz oldu. Böyle bir topu çıkarmak için sihre ihtiyaçları vardı ve bu sefer başaramadılar.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
İşte şut! Top ağlarda! Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Ve adrese teslim gönderiyor.
Kafasında her şeyi kurdu zaten.
The goal scorer for Besiktas after twenty-eight minutes is number eighteen.
Kaleciye bakmadı bile.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz
Geçmeyi başardı. Kaleciyle karşı büyük şans. Ve top dışarı çıkıyor.
morali bozulmuş gibi duruyor. Umut vaat eden bir koşuydu.
Tammy Abraham. Sert ve planlı bir baskı. Şut mu geliyor?
Belli ki risk alacak havada değil.
Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Orkun Kök kaleyi deniyor. Of! Ayağına çok iyi oturdu.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Faul, kolay bir karar. Topu alıyor. Sıyrılabilecek mi? Vuruyor. Sağlam vurdu gerçekten.
There will be three minutes added time.
Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. İçeri yollamayı deniyor. Güzel vurdu. Ve topu ağlara yolluyor. Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
Besiktas, number ten, Tammy Abraham. Tammy Abraham. Tammy Abraham.
Kalite. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Dolu dolu geçen bir ilk yarı. Her şeyle muhteşem bir karşılaşma izliyoruz ve daha yolun yarısındayız. Muhteşem.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta.
That's the first half. Let's hope for more of the same.
Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı. Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
Beşiktaş ilk yarıda rakibi adeta sahadan sildi. Bir mucize olmazsa bu maç onların cebinde gibi görünüyor. Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çerni topu açıkta yakalıyor. Bitirebilecek mi? Ve gol! Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Artık şansın bir faktör olmadığını net bir şekilde anladık.
Goal for Besiktas after fifty-two minutes is number ten,
Böyle düşününce daha bile ciddi bir sorun.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
İzlemeye doyum olmuyor. Her golde kendini daha da geliştiriyor gibi.
Tammy Abraham.
Makumbu. Olmadı, topu kaptırıyor. Makumbu. Makumbu. Karşılaşmaya gereken etkiyi kaleciyle karşı bitirebilir mi? Süper bir gol! İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
The goal scorer for Besiktas after fifty-eight minutes is number ten,
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Tammy
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz.
Tammy Abraham.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yap.
Başarabilir mi? Kaleci kalesinde devleşiyor.
Müthiş bir çaba gösterdiğini söylemeden geçmeyelim. Belli ki şık bir şey yapmak istedi.
Beşiktaş ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Tammy Abraham tüm bas ve şut geliyor. İnanması güç bir gol. Üst düzey bir bitiriş. Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
The goal Besiktas after sixty-three minutes is number thirty-three.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii. Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Enfes oynadı. Şuta çeviriyor. Top ağlarda. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Sanırım hasarın geri alınamayacağı bir noktaya ulaşmış durumdayız.
After sixty-five minutes is number nineteen.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
İşte şans. Ve top ağlarda. Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
The goal for Besiktas after sixty-eight minutes is number eighteen.
Ve ikinci golünü atıyor.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Toni Borevkovic ön sezilerini devreye sokuyor. Van Drongelen.
Çerni. Abraham. Kaleye. Çok güzel bir gol. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Toplu bir hareket başladı.
For Besiktas, after seventy-three minutes is number nineteen.
Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Maça kendi imzasını atmayı başardı. Gollere doymak bilmiyor. Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar.
Ve şut geldi. Topu ağlarla buluşturuyor. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
After seventy-six minutes is number nineteen.
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Ve yardımcı hakem offside diyor. İlerlemenin yolunu buldu. Güzel okudu. Yok diyor. Emre Kılınç topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. İyi okudu. Etkili bir hamle. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Aradan bir pas. Zeki Yavru. Çok yerinde bir müdahale oldu. Güzel bir pas geldi. Hızla ilerliyor ve şut! Gol! Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Artık şansın bir faktör olmadığını net bir şekilde anladık. Böyle düşününce daha bile ciddi bir sorun.
After eighty-nine minutes is number
Kaç oldu? Daha kaç olacak?
Abraham. Tammy Abraham. Tammy Abraham. Substitution in progress.
Oyuncu son direktifleri alıyor. Değişiklik birazdan gerçekleşecek.
Added minutes has been indicated.
Etrafında kimse yok. Çerni içeri sürmeyi deneyebilir. İleri pas.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
Emre Kılınç hemen müdahale etti. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Beşiktaş hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu. Muhteşem bir takım oyunu oynadılar. Bugün onlar için güzel bir gün oldu.
There you have it, a fine win for our boys. This is just what we like to see.
Tammy Abraham sahadan ödülünü alarak ayrılıyor. Bunu fazlasıyla hak etti. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Beşiktaş savunma hattını ileride tutarak ve topa yüksek baskı uygulayarak maçı kazanmayı başardı. Baskı gerçekten çok işe yaradı. Takımın oyunu istediği gibi kontrol etmesini sağladı. Bu oyun stiliyle oldukça başarılı bir performans sergilediler.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim. Yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar.
Benim için bir zevkti.